Fenerbahçe geçen sezon başında Jose Mourinho'nun transferini uzun süre istediği Cristian Medina'yı transfer edemedi. Hem Türk basını hem de Arjantin basını bu transferin Ocak ayında biteceğini iddia ederek Ekim, Kasım ve Aralık aylarında Medina'nın transfer haberleriyle gündem yarattılar. O dönemde Fotospor, Fenerbahçe'nin alternatifinin Breno Bidon olduğu haberlerini gündeme getirdi. Medina, Ocak ayında sürpriz şekilde Estudiantes'e gidince sekiz numara transferi rafa kalktı. Ali Koç'un açıklamalarına bakılacak olursa Fenerbahçe yaz transfer döneminde Yves Bissouma'nın peşinde koştu, ancak sakatlığı uzun süreceği öngörüldüğü için Malili oyuncu alınmadı. Başkan katıldığı canlı yayında ise sekiz numara transferinin Ocak ayında yapılacağının müjdesini verdi. Transferin son gününde Güney Amerika'dan bir hamlemiz oldu. İnşallah devre arasında o ismin transferi gerçekleşecek. Son birkaç gündür Fotospor dışındaki bazı kaynaklar da Ali Koç'un gündeme getirdiği Fenerbahçe'nin Ocak ayında transfer edeceği ismin Bidon olacağını yeniden iddia etmeye başladı. iki bin beş doğumlu yıldız adayının sözleşmesi Fenerbahçe dedikodularının çıkmasından sonra Ocak ayında yenilendi. iki bin yirmi dokuzda kadar Corinthians'la sözleşmesi var, öyle ucuza bitecek bir oyuncu gibi de durmuyor.